Şimdi ben kaydı aldım. Gidişli gelişli bir yoldayız. Önce hoş geldin Melike diyeyim. Sence çekim yapmakta bir mahsur var mı?
Hoş buldum. Yok, rica ederim.
Yok diyorsan o zaman sorun değil. Riskli bir bölgeye geldik. Bu tabii ikinci günümüz. İlk gün biraz daha sakin bir ortamdı. Artık risk aldık. Tozlu, topraklı yollar. Çalışmanın olduğu gidiş geliş bir yol. Burada ne tür riskler bizi karşılıyor? Önemli olan bunu görmekti. Evet, solda bir geliş var. Biz sağdan devam edeceğiz. Kontrollü bir hızla gidiyorsun yine. Evet, bak yan taraf ne kadar tehlikeli bir çukur. Evet. Ağır vasıtaların bir de rüzgarı var tabii. Denge kaybına yol açabilir. Hazır boşluk varken geçenler. Evet, bunu eğitim amaçlı kullanma şansın olur mu videoyu? Hani nette falan bir gün denk gelse kullanabilir misin? Ne diyorsun?
Yani kötü değilse <laughs> kullan.
<laughs> Hem diğerlerine de bir örnek olur tabii. Ne tür bir çalışma yapıyoruz. Sorun yok diyorsun.
Yok yok, rica ederim.
Bak şimdi öndeki araçların yaptığını görüyor musun? Ne kadar 3 araç birbirine yakın gidiyor. Takip mesafesi bırakmıyorlar. Yani bir sorun olsa üçü birden.
Evet.
Bak bu da çok yakın geliyor. Bak arkasında sanki onun kuyruğu gibi. İşte ülkemizde maalesef trafik böyle. Ben iyi sürücüyüm. Şunu hemen sol diyeyim, dibine gireyim. Bu mantık var. Yani biraz geri kalsam, diğeri de rahatsız olmasa, görüş açısı açık olsa diye düşünmesi lazım.
Camımızı mı açayım?
Yok yok, iyi böyle. Ya ben açmadım. Sen şey yaptım, rüzgar gelmesin diye şey yaptım. Ben kapatıyorum. Gördün mü? Çıkan araçlara bak ne kadar yakınlar. Doğru mesafe bu. Daha bir yavaşla. Burada çıkış çift şerit de olabilir zaman zaman.
Çok tehlikeli bir şey yapmıyorlar mı ya?
Evet, tehlikeli, bunların yaptığı tehlikeli tabii. Çok yaklaşmadan.
Biz de öyle geçeceğiz mi?
Sinyalini versen de sol sinyalini. Bak arkandan gelen var mı? Gelen var.
Var tabii.
Verme. Devam et. Sağdan gitsen de. Bu seferlik böyle olsun. Gel sağa biraz daha. Yavaşla geçsin. O çünkü bayağı tonajlı bir araç. Bekle iyicene. Evet, onu geçmesine izin vereceksin. Çünkü o kafaya koymuş.
Değil mi? Görüyor musun?
Evet.
Aslında biz geçecektik tabii. Daha da yavaşlayabilirsin. O sağına da geçebilir senin.
Bunlar da geçiyor. Ay biz kamyonla aynı olduk yani, öyle mi?
Evet. Ya görüyorsun değil mi? Ülkemizde maalesef trafik böyle.
Çok şu
Solunu da gözetle.
anda ay kamyon bile geçecek beni yani. Ben şu bakıyorum ama geçiyor.
Bak sol aynanında. Solda bir araç var.
Hepsi geçiyor hocam ya.
Tamam, şimdi sol sinyalini vereceğiz. Yavaş yavaş oraya geçersen tamam.
Geç dedi bana.
Evet, önüne bak.
Aa.
Mesafeyi koruyacağız. Gidecek hiçbir yerin yok başka, değil mi? Yanda bir çalışma var. Düşük banket var. Yine onların yaptığı tabii yanlış. Bizim kadar mesafe bırakmıyorlar. Bu yollarda sabırlı olacağız. Başka çaresi yok.
Ben sabrederim de onlar ediyor mu? Ben korkuyorum artık ya.
Evet bak, görmediği bir yerde şimdi bak, görmediği bir yerde riskli bir alan görüyor musun? Çıkmaya çalışıyor bak.
Çok fena.
Daha dibine girme fazla onun. Evet, çünkü tehlikeli bir sürücü bu. Sabırsız. Yani bak, sağda oklar var, yön. Tehlike okları değil mi? Düz çizgi var. Önde 2-3 aracı var. Görmediği bir alan. Şansını denemek istedi yani.
Ama
Yani bu mantığı çözmek ne bileyim zor bir durum yani. Kim çözebilir bunu ruh halini? Bu boşluğu hep korursan bir sorun olmaz.
böyle gideceğiz mi ya?
Onlarla ilgimiz yok bizim. Sen kendince güvenli bir alan. Bak diğerinin önüne çıktı bak. Diğeri geçmiyor. Arkadakiler geçiyor. Biz geçmeyeceğiz tabii ki. Onların yaptığı yanlış.
Burnunu sıkıştırdılar.
Yani bak kaldı diğeri önde kaldı. Bak buradan görüyorum ben aradan. Kaldı, geçemedi. Karşıdan geleni zor durumda bıraktı. Gördün mü? Yani. Fala bakmak gibi bir şey yani.
Hı.
Ben bir çıkayım bakalım ne olacak. Şeridini ortada bak, onlar sola doğru kaymış şekilde gidiyor. Bak arkada bak beyaz aracın yaptığına bak.
Sanki böyle geçer.
Önünde bir araç var bak, görüyor musun?
Hı hı.
Nasıl? Şeridinden sola doğru gidiyor. Bak kapısı açık bir araç rahat rahat durmuş. Bakalım neler yapıyor. Bak içeride sürücü görüyor musun? Bak.
Evet. Para sayıyor.
Yani serbest. Burası sanki serbest bölge. Ülkemizde tabii serbestlik olduğu için her konuda ne olacak ki? Bir kereden bir şey olmaz. Evet, burada sağ sinyal ama diğer araç bak yolu kapattı, küçük araç. Yavaşlıyorsun iyice. Bak o da bir hata yaptı. Ters yöne giriyor bak diğer araç. Öyle bir yol yok orada giriş. Bak ok var bakalım. Bak şimdi bak. Ben sana göstereyim. Gördün mü? Bak burada sağ sinyal ama soldan gelen ana yol bizim.
Hı hı.
Çünkü yol ver diyor burada bak. Bak soluna da aynadan yavaş yavaş hem git hem de bu öndeki araçlara bakıyorsun, takip ediyorsun.
Artık burada yola girmiş oldum. Bak önüne. Gördün mü? Şerit bitti. Zor şartlarda bile bak. İş ne kadar kolay. Dikkat et. Sola sağa geçmiyorsun. Düz gidiyorsun. Yani bu kamyonu takip ediyoruz. Deminki sürücü çok büyük bir hata yaptı, o ufak araç sürücüsü. Sola girmeye çalıştı. Burada yavaşla, görmediğin bir yer. Bak döner kavşağa yaklaşıyorsun değil mi? Diyor ki işaret üçgen, bir tehlike var, önlem al diyor. Tabii sen bilmediğin için yolu ben söylüyorum. Sağdan devam edip gideceğiz. Aynı şeritte kal. Hiç kornalara aldırış etme.
Şeridimiz kalmamış ki.
Bizle alakalı değil çünkü o kornalar. Evet. Bas kornaya yalandan. Çünkü o da aracın içerisinde. Artık bak yol senin. Çalışma var. Biraz sağa kayabilirsin. Bak yavaş. Çünkü bir daralma var. Artık bir yol benim demeyeceksin. Çünkü bir daralma var. Sen de kendince önlem alacaksın.
Ben sola geçeyim mi?
Evet, geç sola sinyali ver. Bak aynana. Güzel. Şimdi onun önünü nasıl geçecektik? Yan aynada göreceğiz.
Burada göreceğiz, sonra burada göreceğiz.
Sonra iç aynada da önden göreceğiz.
Evet.
Güvenli bir mesafe olarak. Evet. Burada sağ sinyalini yak, hemen geçme. Önce bir git. Gör sağ aynada. Söyle gördüğün zaman.
Gördüm.
Sonra iç aynada gör.
Gördüm.
Sonra yoluna doğru geç. Bakın ne kadar güvenli bir geçiş oldu. Mantık bu yani. Artık burası kurtlar sofrası yani. Bak bu rampaları göreceksin. Bölünmüş gibi olsa da çok büyük tehlike var. Var mı heyecan?
Var olmaz mı? Çok fenayım.
Şimdi ikinci günde böyle bir trafikte değil mi? Yoğun bir trafikte. Gel sağa sen de biraz, hemen gördüğünde seni bu yol sola doğru atar bak. Virajlarda her zaman önüne kırarlar.
Hmm.
Onu hissederek sen de onun geçişine izin vereceksin birazcık.
Biraz daha sağ.
Ama bunu tabii ayna kontrolü yaparak.
Ama çok ayıp ya. Niye geç şey yapıyorlar, geç kırıyorlar önüne?
Ya bunlar çalışkan insanlar. Hepsinin acelesi var yani.
Ama hocam ya.
Değil mi? Hepsi çok çalışkan.
Tepemize bir öğrenci şey assaydık olmaz mıydı?
Bir an önce gaza basıp gideyim diyorlar. Kamyoncu tabii bir tur daha fazla yaparsam kâr diyordur. Yani eğer tur hesabı çalışıyorsa
Ama kamyon solluyor.
çoğu
Ben çok şu anda yani depresyona girdim.
hiçbiri kurala uymuyor değil mi?
Hı hı.
Burada kuralsızlık kural. Kurala uyduğun sürece sen sorun oluyorsun. Çünkü o zaman bakarlar böyle, aa ne yapıyor bu ya, kurala uyuyor, hayret derler. Ya da acemi derler yani.
Yön levhaları tehlikenin devam ettiğini, yani viraj anlamında bir tehlikenin devam ettiğini söylüyor. Tepe üstü görmediğin bir yer. Şimdi yolu görüyorsun bak. Artık önlemini alacaksın. Tabii bunu yaparken sürekli amacımız geriyi de kontrol etmek. Senin için nasıl, başarı mı bu durum? Yani şu anda
Bilmiyorum hocam, yapabildim mi ya? Söyleyin. Korkuyor musunuz? Korkutuyor muyum sizi?
vallahi bak şu an bende hiç heyecan, korku yok. Sende de yok aslında.
Vallahi bilmiyorum.
Yani ikinci günde bak en yoğun trafiğe girdik.
Üçüncü gün hocam ya.
İlk günde dar alanlardaydık pistte. Sonrasında ikinci gün yoğun olmayan bir çevre yoluydu. Ama bu üçüncü günde bütün çalışmanın gidiş geliş bütün ortamlara girdik yani.
Ama ben kendi kendime yapamam. Siz söylediniz diye yaptım.
Şimdi ben buradan insem araçtan sen gidip gelirsin bu yoldan artık.
Yok, gelemem. Anca böyle 20 ile falan.
Burada biraz tabii özgüvenini yükseltiyoruz. Kendine özgüveni. Artık bak otomatiğe geçtin, farkında değilsin. Bak virajı geçiyorsun, içine bakıyorsun, kontrolü geçiyorsun. Bir sapma falan yok. Bak hızda bir dengesizlik yok. Değil mi? Fark ediyor musun?
Daha başarılıyım değil mi?
Sence? İyi değil misin?
Hocam bilmiyorum.
Bence iyisin, iyisin. Evet. Neyse, ben de bir ara vereyim şöyle elim dinlensin.